Ölür olduk, gazi olduk, barış koydular önümüze. Hain olduk, gavur olduk, bu ne biçim bir...
Evet, İğne ile Gurdis izleyicileri, geldik Gönyeli'nin Niyagara Şelalesi'ne geldik. Buradan oklar süratli bir şekilde akmakta. Kokusu da laden tütülü ve de yasemin tütülü burada. Hep övündüğümüz Kıbrıs'ın en yeraltı sistemleri düzgün, yeraltına yapılan her şeyin tam olduğu söylenip durulmakta. Ve adanın en mükemmeliymiş burası. Ben de diyorum ki en mükemmeli buysa Allah acısın sizleri, buradan akan şelale herhalde bütün yol boyu gitmekte. Ve bu yolu takip ettiğimizde ben şimdiden burada koku leş gibi durulmaz. Yazda bu halkın burada ne düşündüğünü, nasıl yaşayacağını gerçekten merak etmekteyim. Ama dediğim gibi her zaman övünürük biz. 28 belediye. Halbuki 292 belediye olsa şimdi her biri bir parmak soksa, bir parmak, iki parmak, üç parmak falan ve bu delikler tıkanacaktı. Ama şimdi 28 belediye 28 parmak atsa burada tıkayamazlar o deliği. Onun için iğneci olarak yapılan işi, yapılan servisi ve kokuyu buradan biz çekiyoruz ama sizlere de yorum hakkını bırakıyoruz. Kıbrıs'ımızın en yeraltı düzgün kanalizasyonları yapılmış bir numaralı belediyesi. Devam edin belediyeciliğimize. Benden iğnelemeye devam.
Bu ne biçim bir dünya?
Evet. Leş gibi kokar.
Anasını satayım.
Ve çıkmaya devam ediyoruz.
Rezil olduk, Rüsva olduk.
Maalesef 28 belediye az dediğimde işte icraatlar yapılamıyor. Ondan sonra bu insanların maaşları az. 11 milyar 391 milyon 66 TL almak azdır bu maaş. Bu adamların maaşlarını 20 milyar yapın. Bu kadar güzel iş yapan insanların maaşı hak etmez mi? Evet, hak ediyorlar. İğneci buradan iğnelemiştir. Gerekeni alın. Merak ederim bu çirkef daha ne kadar dayanacak bu hali.
Bu ne biçim bir dünya? Anasını satayım. Rezil olduk, rüsva olduk. Bu ne biçim bir dünya? Anasını satayım. Rezil olduk.
Evet, değerli Kanal T izleyicileri, İğne ile Gurdis'e devam ediyoruz. Şimdi aklıma geldi. İtalya'ya gittiğimizde böyle para atan ve dileğin tutar. Şimdi ben de buraya herhalde bu ok akış şelalesine bu parayı attığımda dileklerim olur.
Evet, attık. Dileğimizi tuttuk. Dileğimizin içerisinde inşallah 292 belediye başkanı, 292 tane parmak sokalım bunların içine ve kapanır dileğinde bulundum. Maaşlarda ya 20 milyar, 30 milyara çıksın. Şef kikan çalışsın bu insanlar. Buradan da sevgilerimizi, saygılarımızı bunları yiyenlere bu paraları yolluyoruz. Evet. Uçuyor. Allah!
Bu ne biçim bir dünya? Anasını satayım. Rezil olduk, rüsva olduk.
Şimdi burada halkımızın göreceği bir şey olsun. Allah etme, Türkiye'de duyarık ya işte çocuklar düştü, boğuldu. Bunlar burada. Bunlar burada. Bu Gönyeli'nin, bu da herhalde bu Gönyeli'de burada üretimin ne olduğu da anlaşılmaz artık. Kanser mi üretir? Borular temizlemiş, sağ olmuş. Bütün lağım borular buraya kadar. Bak bak. Başladık. Şimdi bak arkadaş, bunlara bak. Yani bu patlaktır da bir günde olmuş değildir. Çirkefin düzeyine bak Allah'ını seversen. Ve bak bak buralara hep dolu. Ve bunlar diyor ki Gönyeli'de her şey tamamdır ve Gönyeli adanın en ünlü şeyiymiş. Neyse gebermezsek bu yaşta yürü çıkalım da kaçmazsak şey diyecek. En ünlü yeriymiş Gönyeli burasının. Adanın en ünlü yerine de sası derler. Her şeyi tamam olan Gönyeli'ye bakın siz. Ve bakın da hizaya gelin. Ha bu insanlar utanmadan, sıkılmadan 11 milyar 391 milyon 66 TL aylık alır ve Gönyeli sevdalısıymış. Benim Gönyeli sevdalısı. Bu kadar yıldır bu Gönyeli'de hep ha böyle çalıştığım bu ve bunun zihniyetteki insanlara dur demek için bir kuruş almadan yıllarca yazdım, çizdim. Aha, buraya Allah etme bir çocuk düşse bak. Bak. Bu leş pisliklerin içine. Yürü kaçalım bak, kokudan ölecek. Şimdi bu gördüğünüz mesela ben kutuplara kadar gitmiş biriyim. 47'den ülke gezmiş biriyim. Bu da Niyagara Şelalesi'nin herhalde Garavela Şelalesi de budur diyeceklerini. Gönyeli'nin kara bir şelalesidir bu. Herhalde maden özelliği vardır. Evet. Bu lağımları ve sinekleri, pisliklerin ismini artık halkımız neye oy verdiğini bilsin. Ben derim ki bu Ahmet Benli ile asla, asla, asla. Ve bu halka da daha devam diyor. Gelin derim göstereyim yolsuzlukları, haksızlıkları, pislikleri, gelmezler. Ondan sonra ne oldu? Skylab delirdi. E delirir, bunu gördükten sonra delirmemesi tuhaftır. Aha gör gene ıslah edilmiş dereler. Görsün hali. Daha şey etsinler. Neyin peşinde koştu? Evet. Aha Gönyeli'de kanalizasyon.
Çöp moloz dökmek yasaktır diyor. Çünkü bu şelaleyi kurutmasınlar isterler herhalde. Burada. Ağ Gönyeli'nin şeyi, pislikleri. Her tarafa leş gibi sinek, o yanda göletler oluştu. Bunlar ıslah edilmiş Gönyeli'dir bu. Ve övündüğümüzde mangalda kül bırakmayık. Evet. Kara şelale Gönyeli'dir. Bak bak bataklıklara. Evet, İğneyle Gurdis izleyicileri, burası Kuğulu Sokak. Aslında Kokulu Sokak da olabilir burası. Çünkü namına yakışan budur burasının. Kuğu bunların neresinde? Gördüğünüz gibi. Şimdi Gönyeli'nin giriş yerinde görebilirsiniz. Çiçekler, vazolar, 230 milyar lira harcanmış ve vazo alınmış. Hep ona da bekçiler, mekçiler neyse üreticiler. Tabii şikayetimiz yok, üretsinler de. Bunlar da bizim kaldırımlarımız. Yani bir sokaklara baktığımızda buradan yürümezsen o yandan yürü. Yani herhangi bir sorun yok burada. Buna teşekkür etmek lazım. Yalnız sokağın ismini değiştirebiliriz. Kokulu sokak olabilir. Çünkü o kokuları doğrudan dereye şelale olarak akmaktadır. Buradan da Ok Şelalesi'nin Ok Kokulu Mahallesi olarak ben koydum buranın ismini. Evet. İğnecinin son koyduğu sokak ismi Ok Kokulu Sokaktayız. Evet. Ona göre herkese ilmi haber olsun. Evet. Evet. Gece geldiğinizde buraya böyle yurt dışında da vardır böyle içine indiğinde çıkan ve bu tabi bir nevi spor şeyidir, kompleksidir. Atılın enen geri çıkan ve bu da ok kokulu ve sokağın lukkosu diyelim yanına. Herhangi bir motorlu düştüğünde içine veyahut da bisikletli veyahut da bir çocuk düştüğünde kesinlikle burada bir sorun yoktur. Gayet doğaldır ve birçok ülkelerde de bunlar bol miktarda vardır. Dediğim gibi zaten yurt dışındakilerin da onun için zayıftırlar. Böyle çukurlara bir girerler, bir çıkarlar, bir girerler, bir çıkarlar. Şimdi ben bak bir girdim çıktım, yarım kilo verdim. Devam.
Bu ne biçim bir dünya? Anasını satayım. Rezil olduk, rüsva olduk.
Evet, bu şimdi gördüğümüz burada yapılan yolda bir başka yüzü. Yani bunu görürseniz çok mutlu olursunuz. Dersiniz ki tamamdır bu. Bunları da gördüğünüzde bu da işte bu da yolun o tarafı böyle, bu tarafı böyle ve bir kaldırım bile yok. Geriye bakarsak, yani gözünüzü tek yönlü bakarsanız her şey mükemmel. Gözünüzü iğneci gözüyle bakarsanız daha da mükemmel. Onun için derim işte 28 azdır deyin. Daha fazla lazım. Bunlar bak temiz şehir. Böyle atacaksın.
Bir tane daha. He. Nereye gitti bizim şey taş? Evet. Bu şekilde de geçebilin ve bu yani kaldırımlarda da bunu kullanabilirik. At, plaka eskiden de böyle şey oynarlardı. Plaka oynarlardı. Çok müsaittir. Bu saksılara da her şeyimiz tamamdır diye 230 milyar lira para verildiği öğrendik. Artı bunlara çiçek üretenler, ne bileyim işte mühendisidir, bakacısıdır, sulayıcısıdır falan filanlar. Her şey güzel. Ben mutlu oldum. Ben bundan sonra tek taraflı bakıyorum. Hep böyle bakacağım. Hiç aşağı indirmeyeceğim başımı. Güzelliği göreceğim. Buradan da iğneciyle Gurdis devam ediyor. Herkese sevgilerden, saygılardan bir demet. Sevgili Kanal T izleyicileri, yaklaşık dünyanın 53 ülkesini gezdim ben. Kutuplardan tut, uzak doğudan tut, Araplardan tut, birçok yerlerde yaşadım. Bu yaşanılan olay dünyada bir ilktir. Yani 53 ülkede gördüklerimin ilk Gönyeli'de görebilin böyle bir şeyi. Büyük bir kaldırım buraçta. Dört dörtlük. Her şey tamam. Şimdi burada çiçeğimiz var. Tabii bu bir kamu malıdır aslında. Bu kamu malından bir tane alalım biz de. Herhalde bunun için konuldu bu. Allah'ını seven, şimdi buna ne derler bilir misiniz? Altı şekşane üstüme mişane denen bir kelime vardır. Buradan şimdi düşününüz ki bir engelli bu yoldan yürüyecek. Şimdi ne güzel düşünmüş bu adam. Engellinin ihtiyacı ne? Çiçek. Çiçeği ekmiş. Tebrik etmek lazım. Şimdi bunu neye benzetiyorum biliyor musun? Birçok daha çekeceğimiz yerler vardır. Önden görünüşte smokin, kravat, her şey tamam. Arkadan don bile yok. Çıplak çanaklar çıkmış dışarıya. Asıl öz anlatım tarzı bence bu. Yani bundan daha çıplak bir şey olamaz. Şimdi gelin gençler, buradan kaldırın. Araba basmasın siz ya. Kaldırımdan yürüyün bakalım hadi. Ne görürsünüz şimdi bunu? Nasıl bir şey?
Yol değil.
Ha?
Yol değil.
Yol. Peki bu olur mu bu böyle bir şey?
Yo. O yani.
Olmaması lazım değil mi? Ne dersiniz böyle bir şeye? Çiçek bulunmasına yani bu mantıklı mı siz? Dünyanın hangi yerinde görülür böyle bir şey? Kaldırım yok, asfalt hiçbir şey yok.
Yani mantıklı değil.
Mantıklı değil. Neden?
Çok sakatlanacak da bir gün çakılırık ederik. Bisikletle gidemen yolda gitsen basılın.
Basılın, bravo.
Burada gelsen burada çak.
Senin görüşün.
Vallahi bence olmaması lazım çünkü bir şey var. Zaten taşlar var.
Peki siz gene Allah bilmem neyinizi versin.
Takılacak.
Hepsiniz sağlamsınız. Koşarsınız. Peki buraya bir engelli gelse. Hadi siz bunun etrafından dolaştınız. Engelli nasıl geçecek?
Geçemez.
Ha?
Geçemez tabii.
Ha? Söyle bakayım bana. Onların kafasını yiyeceğim. <laughs> Isıracağım bunları. Söyleyin bakayım. O ne yapsın o engelli? Hadi biz gene sağlamız.
Yapacak bir şey yok.
Vallahi ona yapacak bir şey yok.
Yani.
Ha, evet, ismin nedir ya?
İlkay.
İlkay.
Berker.
Berke.
Salih.
Siz ne komasınız Salih Mehmet falan da korsunuz Berkelmiş İlkay. Biz sizinle uğraşamayız. Neyse sevgili izleyiciler, çocuklar hal haberi derler.
Ben Salih'im.
Gerçi bunlar gençleşti biraz, <laughs> büyüdü ama alın haberi hagenlerinden. Bunlar da mutlu değil ve bunlar sporcu da. Bunlar bile geçemiyor diğer yolun içerisinde tehlikeli. Bu da ibret verici bir olaydır ha. Her şeyimiz tamam. Çiçeğimiz inan göz boyamaya devam. İğneci buradan sokuyor. Ön görünüş dört dörtlük. Çanaklar tamamen don yok. Görsellik budur. Doğru mu?
Doğru.
Neden?
Doğru.
Tanımlama tamam mı?
Tamam. <laughs> Tamam.
Evet. Hepinize teşekkür ettim. Ha.
Yes abi, hadi bay bay.
Aa, güle güle.
Bu ne biçim bir dünya? Anasını satayım. Rezil olduk, rüsva olduk. Bu ne biçim bir dünya? Anasını satayım. Rezil olduk, rüsva olduk. Plan koydular önümüze. Kansız olduk, soysuz olduk. Polis koydular önümüze. Sanık olduk, suçlu olduk. Bu ne biçim bir dünya? Anasını satayım. Rezil olduk, rüsva olduk. Bu ne biçim bir dünya?
Evet sevgili izleyiciler. Burası bir kaldırım. Engelli geldi, atıldı. Çünkü buraşta aşağı yukarı bir diz boyu, benim diz boyumda bir kaldırım. Bu da evet. Şimdi engellilerin yürüme olarak buradan aslında böyle kayabilir de. Bak ne güzel kaya kaya enen. Bu bir kaldırım. Siz söyleyin. Bunun belediyecilikle ne ilgisi var? Çiçek yapmayı, çiçek koymayla ne ilgisi var? Bunlar gibi bir gösterişlere kim dur diyecek bu paralara? Ve bunların şoförleri var, sekreterleri var, basın danışmanları var vesaireleri var. Merhaba. Merhaba. Tamam değil. Ha. O yanını geçersen Çiçeklerimiz de mevcut ha. Şimdi burada bunu da alalım. Bakınız. Burada şimdi geldi biri ve geçecek. Siz söyleyin bunlara. Bu şekilde bir kaldırımlara çiçek konulması <laughs> çiçek konulması bunun neresine uyar? Kıbrıs'ın en altyapısı sağlam, her şeyi tamam Gönyeli bu. Ben size daha bazı şeyler daha göstereceğim. Şimdi bunların daha birçok yerlerini daha göstereceğim. Bizim altyapısı en sağlam olan bölgemiz buymuş. Siz söyleyin. Tamamsın? Sağ ol. Evet sevgili izleyiciler. Şimdi buraya baktığımızda gözünü bu yana çevirdiğinde bu. Ve bir kaldırımı olmayan yer. Eğer gözünü öteki tarafa çevirirsen diğer tarafa bu çıkar orta yere. Bakın. Şimdi bu manzara bu. Öteki tarafa baktığınızda bu. Şimdi ben sizi Gönyeli'nin başka bölgelerine daha götüreceğim. Ve bu çiçeklerin olması belki doğal bazı ülkelerde kalkınmış, halkı refah ve ihtiyacı olan lüksü yapabilir. Bize insanlarımız evine ekmek götüremiyor ve bu vergileri ödeyemiyor. Bu tiyatro oyunuyla buralarda bu saksılara milyarlarca lira para verildi arkadaşlarına bunların. Bunlar ekiliyor, sulanıyor ve vesaire. Tabii işte ben bir tanesine tecavüz ettim. O da gitti galiba. Neyse bu yolda Allah'ın günü 10-15 kişi çalışıyor. Bunları hepsimiz ödüyoruz. Biz tabii bir de başka yerleri daha gösterelim ve ondan sonra yorumları halka bırakalım. Evet sevgili izleyiciler, bu da kaldırımlarımız, ana caddelerimiz böyle bu şekilde çiçeklerimiz, herkesten daha bu yaptığımızı onaylarlar burada. Şimdi görünüz bunları. Burada bir normal vatandaşın yürümesi, bisiklet sürmesi veyahut da el ele tutuşması gerekir. Şimdi bunlar burada bu şekilde ve böyle bir boydan boya gider. Şimdi karşıda gördüğünüz kişiler de devamlı burada sularlar ve şovdadırlar. Siz bunları gördüğünüzde kimin parasını kim nasıl harcadığını hiç böyle bakmaz mısınız buranıza? Hiç sormaz mısınız? Nedir bu insanların yaptığı? Niye kandırırlar? Niye mantıklı bir işlere yatırım yapıp da en son ve ben iddia ederim halkın gelir düzeyi düşük olan yerlere bu çiçekler gereksiz. Benim burada yap.
Evet. Buradan da sevgilerimizi ilettik. Buradan söylediğimiz şey, yani bunlar belki yurt dışında birçok yerlerde lüks içinde yaşayan bir toplumlarda, İskandinav ülkelerde ve benzerlerde, yani kısacası batmamış ülkelerde belki bu olur. Ama bize bence bu altı şekşane, üstü memişhane, hiçbir şeye uymayan bir şey bunlar. Ve bunlar bir yandaş ilişkisiyle para harcamadan başka bir şey değil. Ve bu bahsettiğimiz rakamlar sadece kişi başına 500 bin TL, yani yaklaşık 130, 137 trilyon lira Gönyeli'ye verilir. Bu ve bunun gibilere bakın ha, daima söylerken ben hiçbir partili değilim, hiçbir partiye oy vermem, seçmem, seçilmem. Buradan mesaj veririm. Soygun bizik, soyulan bizik. Bu insanlar buralarda paraları harcarken yandaşlarını beslerler ve bizim paralarımız hep buralara gider. Benim sizden isteğim, bir şeyi görürken gerçeği sorgulayın ve aynayla yüzleşin. Şimdi sevgili izleyiciler, ülke ülke gezmekteyiz. Az önce KKTC'deydik. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeydik. Şimdi Miami'ye geldik. Burası Miami ve benzeri ülkeler. Bir sektim o yanını geçiyorum. Tekrardan gene KKTC'ye geldik. Olamaz. Yani bu kadar değişim bir ülke, bu kadar mutluluk bir arada bak. Başka bir ülke. Gene geçiyoruz KKTC. Yani bir coşarım, öyle bir coşarım ki orada. Bu yana geçince Allah neyini versin.